Merhabalar. Bana danışan bir aile, çiftlerden birisinin sorduğu soru, eşim gerçekten narsist mi? Narsistin 5 belirtisini sizinle paylaşacağım. Birincisi empati eksikliği. Eşiniz başkalarının duygularını ve ihtiyaçlarını anlamada zorluk yaşıyorsa bu narsizmin bir göstergesi olabilir. İkincisi beğenilme ihtiyacı. Eşiniz sürekli olarak başkalarının dikkatini çekmeye çalışıyor ve sık sık ilgi ile övgü talep ediyorsa bu durum narsistik eğilimlerin bir işareti olabilir. Üçüncüsü kendini çok önemli görme. Eşiniz başkalardan daha üstün olduğunu düşünüyor. Kendi çıkarları doğrultusunda başkalarını kullanıyor, küçük görüyor veya manipüle etme eğiliminde ise bu da narsistik bir davranış olarak değerlendirilebilir. Dördüncüsü başarılarını takıntı haline getirmesi. Eşiniz başarılarını abartıyor ve sizin veya başkalarının başarılarını küçümsemeye eğilimli ise narsistik bir davranış olarak belirtilere uyuyordur. Beşincisi tahammülsüzlük. Eşiniz eleştirilere karşı aşırı duyarlı ve bu eleştirileri kişisel bir saldırı olarak algılıyorsa kendisini sizden veya başkalarından üstün görme eğiliminde olduğu için eleştirileri kendi değerini sorgulayan bir tehdit olarak algılıyorsa narsistik davranış belirtilere uyuyordur. Kişiyi etiketlemekten kaçının. O bir narsist gibi kesin yargılarda bulunmak yerine gözlemlenen davranışları açıklayıcı ifadeler kullanarak durumu değerlendirin. Bu yazının, bu videonun, bu söyleşinin amacı narsistik davranışların bazı belirtilerini sunmaktır. Unutmayın, bu belirtilerin tümü bir arada görülmeyebilir ve her birey farklıdır. Eşinizin bu davranışları sergilemek mutlaka narsistik bir kişilik bozukluğu olduğu anlamına gelmez. Daha net bir değerlendirme için bir uzmana başvurmanız önemlidir. Videomuzu yararlı ve faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşmayı da ihmal etmeyiniz.